Ben oraya uğramak istemiyorum.
Ya sen Emir'in karısısın. Çalıştığı yere istediğin zaman gidebilirsin. Bu seni bir canavar ya da entrikacılar kraliçesi yapmaz değil mi? Hem ben varken zaten sana düşmez.
O zaman benim içim rahat etsin diye Emir'i görmeye gidiyoruz.
Tamam.
Yavuz Bey yok.
Hayırdır? Kaçıyor mu?
Bak sorun çıkartma, yok dediysek yok.
Bire üç ha. Ne güzel.
Biz terslik istemiyoruz.
Ben içeri giriyorum, istiyorsan polis çağır.
Yavuz Bey içeri girdi. Söylediğiniz gibi durdurmadık.
İstediğim yolda yürüsün bakalım.
Beyefendi. Beyefendi bir dakika. Oda boş. Oda boş diyorum size beyefendi.
Nerede Yavuz? Git patronu neredeyse çağır, yoksa ben gideceğim bütün odaları arayacağım, bulacağım onu.
Yavuz Bey binada değil. Lütfen daha fazla zorluk çıkarmayın. Yoksa güvenliği ya da polisi aramak zorunda kalacağım.
Vallahi polis ararsan patronun daha zararlı çıkar. Al istiyorsan ara şikayet et beni. Ya da Yavuz'u ara benimle konuşsun.
Yavuz Bey.
Yavuz. Karşıma çıkacaksın Ece, yaptığın hesabını vereceksin.
Benim kadınım. Küçük bir çocuk gibi gelip beni sana şikayet etti ha? İşte buna inanmam.
Nereye kadar kaçacaksın? Senden bunun hesabını soracağım. Bulacağım oğlum seni.
Ben seni istediğimde bulurum Emir. Ama sen evime de gelsen, kaleme de gelsen beni öyle her istediğinde bulamazsın.
Korkak. Saklanacaksın demek ha?
Saklanıyorum. Çünkü karşına çıkmayacağıma söz verdim. Bil bakalım kime.
Ece'nin kavga istemediğini biliyorsun. Polise gidemeyeceğini de biliyorsun, bu yüzden rahatsın. Ama artık ben buradayım. Rahatını bozmaya geldim senin.
Özel bir kokteylimiz var. Tavsiye ederim, çok hafif.
Yok sağ olun, biz kahve alalım.
Emir ne zaman gelir demiştiniz?
Küçük bir iş için dışarı çıktı, neredeyse gelir. Siz keyfinize bakın, buyurun. Ben de birazdan geliyorum. Buyurun.
Mehmet de sabahtan geleceğim demişti ama.
Ne oluyor şimdi onlar, bacanak mı?
Kayınbirader.
Vay be. İki kayınbirader. Takılıyorlar ha?
Ya çok belli oluyor mu? İyi kapatabilmiş miyim?
Yani ilk gördüğümüz zamanki gibi değil.
Ben Emir'i bekleyeceğim. Benden rahatsız oluyorsun değil mi?
Yo, niye rahatsız olayım?
Yani kardeşin için potansiyel tehlikeyim. Kocasının eski sevgilisi ve adını hala üstünde taşıyor.
Bak sen nesin bilmiyorum. O üzerinde yazan da seni bağlar. Beni bağlamaz. Sen sadece kardeşimi üzersen beni rahatsız edersin.